Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barolibor'dan Baro. Yani Baro. Bugün İblis oynayacağız. Ee, evin içindeki paranormal olayları çözüp e, evdeki cinleri muazzam bilgilerimizle yok etmeye çalışacağız. Videoyu izleyip e, tamamen izleyip bizim göremediklerimizi görüp e, yorum yapmayı unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim. Ara oyuncuya aittir. Bak hala geri dönebiliriz. Stereo ses kullanmak, atmosfer için kulak kullan. Bak hala geri dönebiliriz. Şeytan fiziken zarar veremez. Detay sabır en büyük silahım. Psikolojik diyor ya. Travma geçireceğiz ya. Bir anda mı? Alt F dört. Alt ama. Controls. Controls. W A S D. Run var. Run güzel. Run var. Ee, radyo. Baby. Watch. Asil sikici. İşte. Baby Watch T V. Etkileşimi onunla giriyoruz sanırım. Bir de E ile giriyoruz. Okey. Ee, sen izleme Smoking. Sağ ol yavrum. Enver'e hoş geldin ustaların gülü. Ee, back. Okay. Bu oyunun bir saat yirmi üç dakikada bitirdim. <clears throat> Yardımcı ol çete yazarsın ustam. Ee, ben büyük ihtimalle korkudan götüm, götüm dağılacak ve e, yapamayacağım hiçbir şey. Evet evet. Biz bütün oyun shift'ten devam. Nun Massacre'da öyle yapmıştık. En son <laughs> Rahibe'ye kafa atıyorduk. Gerçek görüntüler mi? Olay Ankara'nın bir köyünde meydana gelmiş. Gerçekmiş agalar. Ee, ben size hikayeyi anlatayım. Merhaba arkadaşlar, ben Overlord. Köy dinin, dini de düşkün bir köy. Bunun en büyük sebebi çok hızlı geçiyor abi. Paranormal sebeplermiş. Yeni evli çift aile baskısından dolayı köyden gitmek için yola çıkar. Fakat trafik kazasından dolayı gelin ölür. Damat tarafı gelinleri istemediği için çok üzülmezler. Fakat bilmedikleri bir sıkıntı var. Gelinin ruhu pislenmiş bir şekilde eve musallat olur ve ev halkını olabildiğince rahatsız eder.
Bu ne amına koyayım, bu ne? Ev halkı şimdi senden bu şeytani ruhun evde yaptığı büyüyü bozarak ee, temizlemeni ister. Olay tamamen gerçek bir olaydır ve sen bir din görevlisisin.
من الجنة والناس.
Ya hadi be. Hadi be. Hadi be. Dur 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 dur, sigara yapma. <laughs> Hadi be. Hadi be. Hadi be. Sigara yakayım bir dakika. Dur dur. Hadi be. <laughs> Enverov, sen bana yardımcı ol bak. Oğlum bak chatte ateist adam bile korktu yani, anladın mı? Mevzu... Dur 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 dur. Dur dur dur.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Mod, mod yok. Enverov mod yok. Oğlum sure okuyor lan.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة.
Sure okuyor ya. Ya sure okuyor, bir şey yok. Heh, dua geldi. Dua geldi. Moda gerek yok. Moda gerek yok. <laughs> Bizim bir tane mod var. O orospu da gelmiyor. Moderasyona gerek yok. Herhangi bir toksik saldırısı altında olduğumuz zaman zaten o zaman meleği saniyelik yapıyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Gerek yok. Herhangi çok sıkıntılı bir şey olduğu zaman ben banlıyorum. Hazır mıyız? Çetin yok. Aynen, toksik gelince zaten siz haşlıyorsunuz amına koyayım. Ben bir K takipçi değilim ki, bu bot yedik biz amına koyayım. Chat evet, adamı öldürüyor aynen. Hadi bakalım. Aşırı jump scare mi var? Ya ananı sikeyim ya. Hayır ya. Hayır ya. Amına koyayım dur. Hızlı başladı. Bir dön.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sesler mi jumpscare? Ekranı verdim verdim verdim. Abi ben oynamak istemiyorum. Ben oynamak istemiyorum. Çok yavaş gidiyoruz. Ya amına koyayım ya. En son Silent Hill'de bu... Ekranı verdim verdim ekranı amına koyayım ha. Ben buraya girmek istemiyorum. Aynayı kırmam mı gerek? Kapıları açmam lazım. Tüm kapıları. Ananı sikeyim. Silah alabiliyor muyuz? İzempe hoş geldin. Kend... Bu ne amına koyayım, bu ne? Oğlum. Nova'da var silah. Ne var? Find the key. Anahtarı bul. Açılmıyor. Anahtardan başka. Aşağıda mutfak var, oraya. Ya amına koyayım, ne kadar karanlık bunlar ya. Aa! Açılmıyor abi. Mutfak nerede? Amına koyayım, mutfak nerede ya? Ben tek jumpscare'de yarrağı yerim bu arada. Açılmıyor. Bala! Vallahi kötü oldum. Karanlık yerden mi gitmem gerekiyor? E gel. Korkanın çocuğu olmaz. Gel amına koyayım. Gidemiyoruz ki. Uzun koridor. Uzun koridor ne ustam? Ustam uzun koridor. Bak ya orası var ya orası var. Spoiler alma sen çöz diyorum da anahtar bulmamız gerekiyor bizim. Dur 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 dur, ışık gitmesin dur. Bir kapı var, E'ye bas. Basıyorum ama.
Bak gidiyorum abi. E'ye basıyorum şu an. Açıldı. Aman koyayım. Sesini sikerim ama bak. Anahtar yok ki burada. Oğlum ben puzzle çözmekte çok kötüyüm. Bana yardım etmeniz gerekiyor. Bu böyle yapınca duruyor değil mi? Ee, bana bana ya, e, yardım etmeniz gerekiyor. Ben puzzle çözmekte çok kötüyüm. Yardım edin abi. Envero falan biliyormuş bak. Ee, onun bir şey yapmanız gerekiyor. Resume. <clears throat> Yani bak mutfakta bakıyorum abi. Mutfakta var var abi, jumpscare var, onu anladık. Yakınlarda jumpscare var da. Ha, gezmek gerekiyor dedi. O ses ne? Ah. Böyle etkileşime girebiliyormuş üstünde. Find the key. Okey abi. Böyle hayvan gibi E spamlasam belki bala götü açılır. Yukarı çık. Yatak odasına git. Aşağıdaki oda açılacak. Sesini sikerim. Yapma. Mum var. Agalar. Tüylerim diken diken oldu. Allah'ın belası. Burası safe zone mu?
Oda açıldı mı şu anda? Aşağı in, sol kapı açıldı. Aa. Açılmamış. Gezelim abi köpek gibi.
الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ananı sikerim. Mutfağa tekrardan. Safe zone'a girelim. Çıkalım. Geziyorum abi, geziyorum. Mutfağa tekrardan değil. Rev bir de bana diyor ki R P yap. No prostet, prostet R P'si yap diyor. Götüm çıkıyor burada amına koyayım. Nasıl R P yapayım ben? Hasta herif. Açıldı kapı, şu mu? Bu açılmamış. Bu açıldı mı? Şimdi yukarı çık. Yukarı çık, yatak odasına. Bunları kapatalım da. Açıldı, şu an açıldı. Anam.
صوت غريب يا جماعة.
Şu an açıldı. Şu an açıldı. Fiziki olarak zarar... Ee, bir şey açıldı. Ha, şu açıldı. Ne haber lan bebek? Ya hadi oradan. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Tamam benim... Ee, e, yok mu? Işığımız yok mu bizim amına koyayım? Flashlight yok. Bekleyeceğiz mi? Ne yapacağız? Dur. Sol sol. Oğlum flashlight yok. Kımıldama. Kesildi elektrikler abi. Bebiş. Flashlight yok mu amına koyayım? Ben böyle durduğuma bakmayın, göt atıyorum. Kalbim var ya katır kütür atıyor amına koyayım. Kapı kapandı mı? Ananı s- Ne yapacağız? Soba yakamıyor muyuz?
Kapı tekrar açılacak, bekle.
Bismillah.
Hah, geldi.
Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey kapandı. Ya evet, bu kadarına gerek yoktu ya. Bir de psikolojik korku diye eklemişler ya. Psikolojik değil, cin min var anasını satayım. Çetin nutku tutuldu. Hı. Çetin nutku tutuldu. Lan Enverov yaz, ne olacak? Sen sürekli bana info ver. Yukarı mı çık? Teker teker oku. Yukarı çık, Kur'an okuduğun odaya git. Elektrik kesildiği gibi kapıdan direkt çıkman lazım, yoksa karanlıktan çıkamazsın. Hadi bakalım. Evet, sıçtık gibi. Bir şey geliyor. Lan karanlıktan çıktık da. Çıktık mı acaba yani? Ananı sikeyim seslere. Aşağı indik. Bekle. <clears throat> Aşağı in, git mutfağa git. Tamam. Böyle oyunları infolarla yapsalar daha güzel korkutabilseler amına koyayım. Amcık amcık sadece gezmeyi oynadıkları için. Evet, neden önerdim amına? Ananı sikeyim.
Flashlight geldi bir anda. Ha, el feneri geldi. Amına koyayım. Boktan bir jumpscare'di ama ufak korkutmadı değil. Boktandı, boktandı. Boktandı. Büyük boktandı. Amacımız rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Define aramak değil. Defineyi bulmak değil. Büyüyü bulup büyüyü bozmak değil. Bu nereden geldi buraya? Ha, bu buradaydı zaten. Sen önereceğin oyunu sikeyim bu arada. Sen sen önereceğin oyunu sikeyim. Net sikeyim. Dert sikeyim. Hardcore sikeyim. Bebek gitmiş. Voila. Çekim yapıp gideceğiz. Biz insanları uyarmaya geldik. Buradan başlıyor. Bebek nerede? Olay orada. Aynen. Bebek nerede amına koyayım? Bebeği mi bulmamız lazım? Selamun aleyküm. Bebeği bulduk. Bebeği bulduysak yarrağı yiyeceğiz değil mi biz? Evet. Bebeği bulduk. Selamun aleyküm abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sen bunu, sen bunu oğlum. Silahın yanına. Ne oluyor lan? Köpek avlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her videomuzda köpek var. Aha anahtar. Ve bir şey yok. Ya siktir git ananı sikerim. Orospu çocuk. Çok özür dilerim abi. Abi çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu amına koyayım. Bak hala küfürü tutamıyorum kendimi, chat bana bir şey değil. Çok özür dilerim. Vallahi yanlışlıkla oldu. İstemeden oldu. Buraya çok dikkatli. Bu da açılıyor mu aynı anahtarla? Bir tane daha. Televizyona bak, kımıldama, bekle. Televizyon neredeydi amına koyayım? Televizyon buradaydı. Yanımda olacak. Chat dikkat edin, bir şey gelecek.
Şşş, bak. Şuradan çıkabilir. Yaklaş.
بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Bizim yerimize okuyu veriyor zaten. Evet, fısıltı yanımızda şu anda. Etrafa baksam ne olur şu an? Ensemde mi? Döneyim mi arkama? Hazır mıyız? Şey gitti. Döndüm. Hiçbir şey olmadı. Mutfağa git. Işık gitti oğlum. Nesin sen? Gel. Gel. E gel. Gel. Amına koydum seni. Ne oldu? Korktun mu? Yarrağımın kafası. Sikik. Gel. Gel. Gel gel gel. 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 Heh. Amına koydumun seni. Piçe bak. Ne dandik paketten cin mi çıktı lan? Sinir mi? Günahkar mı? Tövbe sümme aşağı. He baktım aynen sinir. Gördüm onu. Şimdi ne yapmam lazım? Açtın açtın vallahi mermaid açtın. Ama bak ben de ben de çok kork alışıyorsun ya. Vallahi alışıyorsun ya. Vallahi alışıyorsun. Yeni oyuncu ustam hoş geldi. Şimdi ne yapmamız lazım? Bebiş burada. Ha bak bu ses gelince bir bok oluyor. Lan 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 ışık gitme. En son bir jump scare denemesi oldu. Bir jump scare denemesi oldu. Üstüne koştuk. Üstüne koştuk. Telefon çalıyor. Hey. Neredeydi telefon? Aşağıdaydı değil mi?
Telefon kesildi. Odaları. Bütün odaları geziyorum amına koyayım. Telefon çaldı. Divo, Divor daha iyi bu arada. Hamdi Bey'in teklifi. Mutfağa gittik geldik. Aynen. Evet. Bir şey yaklaşıyor. <clears throat> İkinci anahtarı arıyoruz. İkinci anahtarı. Telefon çaldı. Mutfağa git dedim. Mutfağa geldik. Bebek değil. Ee, mutfağa geldik Envero. Edin edin. Edin, yardım edin. Yardım edin. Ben de felaket bir puzzle çözücüsüyüm. Evet. Hani spoiler değil, yardım edecek. Et et yeni oyuncu. Enverov sen de. Şimdi tüm odaları baştan sona kadar kolaçan ederek en son şehit odasına gel. Şehit odası neresi ya?